Sevgili öğrencilerim, günaydın. Evet, bugün şimdi saatimiz kaç? 10'a geliyor. Hava böyle karanlık bugün. Deli gibi fırtına var dışarıda. Ben de böyle takım giyinemedim, üzgünüm. Taytım yok altımda. Böyle bir eşofman falan. Normalde nasıl yoga yapıyorsam size de öyle yapıyorum. Yani alt üst takım giyinemedim. Üzgünüm. <laughs> Umarım derslerinizi yapıyorsunuzdur. Umarım sevmişsinizdir. Geçenki dersimizde dengeden bahsetmiştim. Denge pozları, denge nasıl bir şey, hayattaki denge, matın üstündeki denge. Şimdi şöyle bir şey, denge pozlarında zorlanıyor olabilirsiniz. Bu normal. Çünkü daha bacaklarınız daha güçlenmedi, karın. Aynı zamanda belki odaklanamıyor olabilirsiniz. Denge pozlarında belki ya bu akşam ne yemek yapsam ya falan gibi bir şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Zaten bunu fark etmek için yoga yapıyoruz. Yani ilk etapta denge pozlarında böyle sağ bacağında ya da sol tarafında bir böyle bir hani dengesizlik varsa, dengen bozuluyorsa sol bacağında, bu kadınlarla alakalı bir problemin olduğunu ya da annenle alakalı bir problemin olduğunu göstermiyor. <laughs> Ama <laughs> ilk önce bir düzenli yap yogayı. Sonra baktın böyle bayağı düzenli yapıyorsun ve hala sol bacağında bir dengesizlik var ve zorlanıyorsun. O zaman bakabilirsin hani ne problem var acaba gibi. Ama ilk başta ilgilendiğimiz şey burası. Matın üstü, hangi bacağım, farkındalık, hangi bacağım daha güçlü. Bir tarafımız hep daha güçlü oluyor genelde. Hangi tarafım daha güçsüz? Hemen orada düşüncelere kapılmadan, sol bacağım dişil miydi, kök çakra falan, onlara girmeden sadece hani yapıyoruz, düzenli pratik yapıyoruz. Sonra onlara bakabilirsiniz. Evet, Rapişko, ben başlıyorum. Hazır mısın? Yani denge, şimdilik matın üstündeki denge bu. Odaklanmaya çalışın. Güçlü durmaya çalışın pozda. Bacaklar, karın. Onun haricindeki dengeyi sonra konuşacağız. Ve çoraplarım da var. Çünkü hava gerçekten serin, üşüyorum. Isınacağız birazdan. Şöyle ayaklarınızı yerleştirin matınızın başına. Benim gibi böyle çorap varsa, üstünüzde bir şey varsa kalsın, sonra çıkarabilirsiniz. Evet. Ayaklar kalça mesafesi olabilir. Ayak baş parmaklarını birleştir, topukları hafif ayırabilirsin. Nasıl iyi hissediyorsan. Saatimize bakalım. Evet. Omurga uzun. Omurga uzun derken yani dik dur olabildiği kadar. Omuzlar kulaklardan uzak. Karın hafif içeride. Al nefes, uza kollarla yukarı.
Burada uzarken bacaklar güçlü, omuzlar kulaklardan uzak. Ver nefes katlan, dizler hafif bükülü olsun. Şöyle bacaklarla oyna. Dizlerini büyük düzleştir. Büyük düzleştir. Yavaş yavaş şöyle. Al nefes, yarım yol açılarda Uttanasana. Sırt uzun yine, omuzlar geride. Tekrar katlanıyorsun bacaklarını. Al nefes yine uza kollarla yukarı. Eller kalbin ortasında birleşti. Ben çoraplarımı çıkarıyorum çünkü kayabiliriz. Evet, bunu söylemedim. Çorapları çıkarın olabildiği kadar. Yoga çıplak ayakla daha iyi. Al nefes uza. Ver nefes katlan. Rahatsan bacaklar böyle minik minik düzleşebilir. Al nefes yarım yol açıl. Aşağı bakan köpek. Şimdi Rapişko ayaklarıma saldıracak. Nasıl ineceğiz kobraya? Topuklarını hareket ettir. Yavaşça gel tahtaya. Taşı omuzlarını el bileklerin üzerine. Evet, tahtadan aşağı bakan köpeğe geliyorsun. Topuklarını bastır. Alırken tahtadasın, plank'tesin. Omuzlar el bileklerin üstünde. Verirken aşağı bakan. Alırken tahta. Verirken aşağı bakan. Tahtayı dediğim gibi dizleri koyarak yapabilirsiniz. Eğer böyle yogaya yeni başladıysan benimle zor gelebilir. Masa pozunda kal. Alırken tahtadasın. Bakışın hafif ileride. Böyle boynu bırakmıyorsun tahtada. Verirken aşağı bakan. Evet. Şimdi tahtaya gelin. Kalın. Dizleri koyabilir. Ben Rapişko'yu kenara alacağım. Hadi anneciğim. Şöyle kenara. Tahtadan diz, çene ve göğüs kafesini getir. Dirseklerini bük. Açıl hafif kobra. Burada bile kalabilirsin ilk kobranda. Ayaklarının üstüne bas, ellerle yere ittir. Dirsekler bükülü, omuzları geriye alıyorsun. Ver nefes aşağı bakan köpeğe yerleştir. Matının başına bak. Minik minik yürüdüm. Bacaklarının arkasını hissederek. Al nefes yarım yol açıl. Ver nefes katlan. Al nefes uza kollarla yukarı. Eller kalbin ortasında birleşti. Al nefes uza. Ver nefes uzayarak katlan. Gittikçe derinleşiyorsun bacaklarına doğru. Bacaklarının arkasını hisset. Olabildiği kadar kalçadan katlan. Al nefes yarım yol açıl. Gel buradan tahtaya iki büyük adımla. Tahtadan diz, çene ve göğüs kafesini getir. Açıl kobra. Omuz başlarını geriye al. Şöyle kolları düzleştirmeyin. Dirsekleri büküp omuzları geriye doğru almayı denersen daha iyi. Aşağı bakan köpeğe geldim. <sighs> Matının başına bak, ister iki büyük adım ister. İki dizi büktün, zıpla. Al nefes yarım yol açıl. Ver nefes katlan bacaklarını, al nefes uzadın. Eller kalbin ortasında. Ayak baş parmaklar birleşik, topuklar hafifçe ayrık. Dizleri büktün sandalye. Utkatasana. Katlan, Uttanasana. Sol ayak geride savaşçı bir. Öndeki diz ayak bileğine getirdin. Kollar yukarıda. 1, 2, 3. Sırtı hafif böyle şimdi geriye doğru yasla, bir nefes. Elleri getir. Aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekten tahtaya geldin. Chaturanga'yı biliyorsan chaturanga iniyorsun. Ya da dizleri koyarak yine yavaşça gel yere. Açıl, yukarı bakan köpek ya da kobrada kal. Ellerle geri ittir. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Sol ayak iki elin arasında. Arkadaki ayak 90 derece. Kolları iki yana açtım. Elleri arkada kenetle, omuzları geriye al. Ve buradan sol kalçanın içine katlan. 1. Boynun rahat. 2. Farkındalığın sol kalçada dışı. Hatta içi, kasık bölgesi. İkinci savaşçıya uza. Öndeki bacağı düzleştir. Katlan şöyle trikonasana, elin ayak bileğine doğru. Sağ kol yukarıda 1. Çökmüyorsun. Bacağa baskı yapmadan uzayarak kal. 2. 3. 4. Sağ el geldi. Matının başına geliyorsun. Direkt sandalyeyi bul. Utkatasana. Katlan. Uttanasana. Buradan sağ ayak geride. Ha? Sağ mıydı? Hayır. Sol ayak geride. <laughs> Sağ ayak geride, öndeki diz ayak bileğinde. Birinci savaşçıya geldin. 1. Kal. 2. Karın hafif içeride. 3. Omuzlar kulaklardan uzak. Arkadaki topuğu bastır. Eller geldi yere. Aşağı bakan köpek. Buradan tahtaya geldin. Chaturanga ile inebilirsin ya da chaturanga için beni izleyebilirsin. Ayak parmak uçlarından kendimi ileriye uzattım. Dirseklerimi büküyorum. Yarım yol indim. Bütün beden aynı hizada. Açılıyorum kobrayı. Yukarı bakan köpek. İlk önce inin. İnmeyi öğrenin. Ondan sonra yarım yol indikten sonra açılırsınız. Aşağı bakan köpek. Sağ ayak iki elin arasında ikinci savaşçıya geldim. Kolları iki yana aç. Elleri arkada kenetle. Omuzları geriye doğru al. Sağ kalçanın içine katlan. Arkadaki topuğu bastırmaya başla. 1. Sol bacak güçlü. 2. 3. 4. Yavaşça kaldır kendini. Öndeki bacağı düzleştir. Trikonasana'yı bul. Elin ayak bileğinde. Sol kol yukarıda. Ayağın dışı da olabilir. 1. 2. Sırtı arkaya yaslıyorsun. 2 omuz üst üste geliyor. 3. Bakışın sol elinde. Boynun çok sıkışıyorsa yere bakabilirsin ya da böyle biraz sola doğru.
Sol el geldi yere. Aşağı bakan köpek. Buradan tahtaya geliyorsun. Diğer derste yapmıştık. Sol el bileğini çevir, side plank. Diğer derste bunu yaptıysan sağ ayak tabanın yerde. Rahatsan ayaklar üst üste. Çok rahat olanlar sağ bacak yukarıda. Getir sağ el yere, aşağı bakan köpek. Gel buradan tahtaya. Sağ el bileğine çevir. İki topuk üst üste ya da böyle ortada. Yan yana olabilir. Üst üste olabilir ya da sol bacak yukarıda. Sol el geldi yere, aşağı bakan köpek. Matının başına baktın, iki dizi bük, zıpla. Direkt sandalye. Ver nefes, katlan. Uttanasana. İki büyük adım ya da zıpla, aşağı bakan köpek. Sağ ayak iki elin arasında, arkadaki ayak 45. Uza kollarla yukarı. Dirsekleri böyle arkada yakaladın. Omuzları geriye al. Öndeki bacağı düzleştir. Katlan. Sağ bacağa doğru bir. Boynun arkası uzun. 2. Nefes al, nefes ver. 3. Yavaşça kaldır kendini. Şimdi öndeki ayağı 45 yap. Arkadaki ayağı öne çevir. Tam tersi dirseklerinden yakala. Omuzları geriye al. Katlan sol bacağı. 1. 2. 3. 4. Yavaşça kaldır kendini. Şöyle çeviriyorsun tekrar, elleri getir yere. Aşağı bakan köpek. Sol bacağını kaldır. 3 ayaklı köpektesin. Ayağı iki elin arasına yerleştir. High lunge'e geliyorsun. High lunge yapamıyorsan savaşçı bir yapabilirsin. Öndeki diz ayak bileğini ya da yapmayı dene ilk başta. Dirseklerini büktün. Sırt arkaya doğru yasla. Geriye git. Aç göğüs kafesini. Sol ayak tabanına gel dengeye. Sağ bacağını kaldır. Bakışın yerde. Ayağı hop arkaya bıraktım. Dizi koydum yere. Ellerini getir. Sol ayağı yana açıyorsun. Kertenkele. Dirseklerini yerleştir ya da rahatsan, rahat değilsen ellerle kal. 1, 2, 3, 4. Ellerini getir yere. Aşağı bakan köpek. Gel tahtaya. Sağ dizi çek buruna doğru. Ellerle yere ittir. Sırtı kabart. Hop arkaya, sol. Arkaya, sağ. Arkaya, sol. Arkaya, sağ. Arkaya, sol. Arkaya tahta. <sighs> Aşağı bakan köpeğe gel. Sağ bacak yukarı, 3 ayaklı köpek. Ayağı iki elin arasına yerleştir. High lunge'e geldi.
Dirseklerini bük, sırtı arkaya doğru yasladım. Sağ ayak tabanına gel denge. Sol bacağını kaldır. Sol ayak aktif. Ve tekrar buradan high lunge'e gel. Arkadaki dizi koy. Ellerini getir. Sağ ayağı yana aç. Kertenkeleye yerleş. 1. Kaldın. Sağ kalçayı hissederek 2. 3. 4. Ellerini getir yere. Aşağı bakan köpeğe gel. Aşağı bakan köpekten matının başına doğru zıpladın. Karga pozu. Dirseklerini büktün. Diğer derste kargayı böyle eğer ayakları bir tık böyle bir tanesini bir tanesini kaldırırsan bu sefer ikisini deniyorsun. Ya da ayağının altına bir ya da önüne bir yastık al düşme korkun varsa. Ayağının altına da bir kalın bir kitap alabilirsin. Yüksekten daha rahat olabilir. Dirseklerini büktün ya da sadece yine bu pratik. Hatta belki şöyle hızlı yapmaya çalışırsan daha iyi olabilir. Çünkü şöyle öne git, hop geriye. Öne git, hop geriye. Parmaklar pençe gibi uçları yeri iyice kavruyor. Parmakların araları açık. Karnını kullan, ileriye bak. Hop geriye. Yapabiliyorsan da gel kalmaya çalış. Karnı sık, sırtı kabart. Hop zıpla. Kobra. Aşağı bakan köpeğe gel. Buradan sağ ayak iki elin arasında high lunge'a yerleşiyorsun. Kolları iki yana aç, sağ kolu sol kolun altından geçir, dirsekler üst üste, avuç içlerini çevir, sırtı arkaya doğru yasla. Bakışın ellerinde, sağ ayak tabanına gel, sol bacağını kaldır. Şimdi matına geliyorsun, matının başı. İster ayağa koy, bir nefes al. Rahat olanlar hala dengedeyiz. Garudasana pozu kartal. Denge pozu yapacağız. Sağ dizi bük, sol dizi üzerine böyle al. İster ayak parmakların yerde destek olsun dengede kalmana. Rahatsın, arkaya dolayabilirsin. Bakışın ellerinde. Uzuyorsun. Nefes verirken kalçaya yaklaştır. Nefes al, uza, nefes ver. Ve küçül öne. Yavaşça bırak. Bu hem bacakların üst kısmını çalıştırıyor, hem denge pozu güçlendiriyor, hem kalça aslında hissettiğiniz yer. Al nefes, uza. Ver nefes, katlan bacaklarını aşağı bakan köpeğe gel. Evet, sol ayak iki elin arasında high lunge. Uza kollarla yukarı. Tam tersi kollarını şimdi geçir. Dirsekler üst üste, avuç içlerini çevirdim. İlk önce sırt arkaya asıyorsun hafif.
Sol ayak tabanına gel dengeli. Sağ bacağını kaldır. Yine bir nefes alabilirsin. Şöyle matın başına ayağı bırakabilirsin istiyorsan yere ya da direkt buradan iki dizi büyük Garudasana. Ayak parmakların yere değebilir dengeyi bulabilmek için. Nefes alıyorsun, uzuyorsun, nefes veriyorsun, kalçayı yaklaştır yere. Nefes al, uza, nefes ver. Küçül, küçül, küçül. Yavaşça bırak. Şöyle salla bacakları. Al nefes uza. Ver nefes katlan. Aşağı bakan köpeğe gel. Dizlerini koydum. Şimdi yarım çaturanga çalışalım. Omuzları bileklerin üstünde. Sırtı dolduruyorum. Göğüs kafesimi dolduruyorum. İleriye baktım. Şöyle ileriye doğru uzayarak yarım yol in. Kollar düz. Dirsekleri bükerek yarım yol in. Kollar düz. İnerken dirsekler el bileğin üzerine gelecek şekilde iniyoruz. Yarım yol in. Kollar düz. Ah, çocuk pozu. Kal burada. Çocuk pozunda. Hadi bugün tripod yapalım. Ellerini getir. Duvarın önünde yapabilirsin. Ellerini aç. Omuz mesafesi. Başını ileriye koyuyorsun. Üçgen yapıyorum burada. Başın tepesini koy. Ellerle yeri ittir. Dirsekler çok açık değil, çok kapalı değil. Omuz mesafesi. Yürü, yürü, yürü. Bugün sadece belki dizleri dirseklerin içine yerleştirmeyi dene ve burada kal. Rahat olanlar bir bacak yukarı, diğeri de onun yanına. Duvarda yapabilirsiniz. Ellerle yeri ittiriyorum. Buradan belki pratiğinde olanlar varsa ellerle yeri ittirmeye devam ediyor. Chaturanga'ya düşüp başı hemen kaldırdım. <laughs> Yere geldik. Kolları geriye al. Elleri arkada kenetle. Yüksel. Yavaşça gel. Nefes al. Yüksel, yüksel. Yavaşça gel yere. Dizlerini bük, ellerle ayaklarının üstünden yakala. Dhanurasana. Karnından yükseliyorsun. Sırt kaslarını kullan. Beli sıkıştırmadan. Yüksel. Topuk uzaklaşsın kalçadan. Bıraktın. Haydi bir tane daha. Ayaklar aktif. Ellerle destek alıyorsun. Topuk uzaklaşıyor. Omuzları geriye al. Yavaşça bırak. Şöyle salla bacakları.
Bugün kalça açıcı yapacağız. Daha çok bitiriyoruz zaten. Sadece şöyle sağ el bileğin arkasına gelecek şekilde güvercine yerleş. Dizi koydum şöyle bu şekilde. Ayak biraz bu tarafta kalıyorsa sıkıntı yok bugünlük. Birkaç ders böyle yapın. Çok zorlamayın. Rahat olanlar biraz ayağı öne çekebilir. Çok böyle sağa yatmıyorum, sola yatmıyorum. Merkezde kaldım. İstersen dirseklerini koy, istersen de kolları ileriye uzat. Kalalım sağ kalçayı hissederek. Eğer burada kocaman bir boşluk varsa yastık koymanı öneririm. 1, 2, nefes alıp vermeye devam et. Yavaşça çıkalım. Şimdi aşağı bakan köpekten de poza geçebilirsin. Ya da masadan da geçebilirsin. Aşağı bakan köpekten geçelim. Sol bacağı kaldırıyorum. Daha iyi olabilir kaldırdığımda çünkü. Dizi al, daha rahat geçebilirsin. Sol el bileğin arkasına getir. Yine yavaş yavaş yerleştim. Dize dikkat ederek, çok önemli. Çünkü kalçayı her zorladığımızda dizde bir problem olur. Farkındalık orada. Yavaş yavaş katlanıyorum sol kalçanın. Mesela benim ayak iyice buraya gidiyor. Biraz öne çekeceğim. Daha fazla kalçayı hissetmek için. Nefes çok önemli yogada. Nefes alıp vermeye devam edin pozlarda. Yavaşça çıkıyorum. Ellerimi getirdim. Bugünün son aşağı bakan köpeğine geç. Topukları bastır. Boynun arkası uzun. Kollar güçlü. Otur. Rahat bir bağdaşa geldim. Al nefes, uza sağ tarafına çevril. Al nefes, uza sol tarafına. Ellerini kalbinin ortasında birleştir. Gözlerini kapatarak ya da böyle rahat bir oturuşta nefesine odaklanarak böyle bir iki dakika kalabilirsin. Şimdi ben kapatıyorum. Sizleri öpüyorum. Diğer derste görüşmek üzere. Bay bay. Alta yorum yazabilirsiniz bu arada. Sormak istediğiniz bir şey varsa ya da yapmak istediğiniz bir poz varsa bekliyorum.